Üç boyutlu yazıcı teknolojisi hayatımıza gireli kısa süre oldu ancak mimariden tekstile, otomotivden sağlığa kadar hayatın her alanının da artık var. Üç boyutlu yazıcı teknolojisini geldiği son nokta Türkiye'de ilk kez düzenlenen bir fuarla gözler önüne serildi. Ziyaretçilerse gördüklerine inanamadı. Bizler bu haberle şimdilik veda edelim ancak saat başında tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Göz kamaştıran heykeller, tarihi yapılar, kişiye tıpatıp benzeyen figürler. Hepsi son zamanlarda çığır açan üç D yazıcılarla üretildi. Türkiye'de ilk kez düzenlenen üç boyutlu baskı teknolojileri fuarı İstanbul Fuar Merkezi'nde kapılarını açtı. Ziyarete gelenler gördüklerine inanamadı. Tarihi Yarımada'da yer alan Sultanahmet Camii Osmanlı Padişahı birinci Ahmet tarafından bin altı yüz dokuz yılında inşa edildi ve yapımı yedi yıl sürdü. üç D teknolojisiyle birlikte elli saatin ardından yeniden inşa edilecek.
Ee, arayüz programıyla ölçeklendikten sonra bunu cihazımızda P L A malzemesini kullanarak, eriterek katman katman işliyor ve camimizi <laughs> inşa ediyoruz. elli, elli T L'ye bir camiyi bir şekilde basmış oluruz.
Üç boyutlu baskı sağlık alanında da çığır açacağa benziyor. Bu teknoloji sağlık alanına girdiğinden itibaren felç geçirenler, parmağı olmayanlar ya da kolu kopanlar bu elleri takıp yeniden el sahibi olabilecekler.
Kolu olmayan insanın kol yerini, görevini görecek bir e, robot koldur. E, bunu peki nasıl kontrol ediyoruz? Arduino mikro işlemci kullanarak ve gerekli kodları yaparak bir insanın belli temel ihtiyaçlarını karşılayabilecek hareketli bir robot kol yapmış oluyoruz burada. Hareketsiz bir kol beş bin on bin iken biz bunu üç yüz liraya mal ettik.
üç D yazıcılar harıl harıl çalıştı, Londra'daki ünlü Saat Kulesi'ni ve Fransa'nın sembolü olan Eyfel Kulesi'ni inşa etti. Hem de oldukça ucuza.
otuz gram civarında geliyor. Ee, yaklaşık olarak da bir on beş yirmi liraya tekabül ediyor. yirmi beş saat otuz saat civarında bir Eyfel Kuleniz yer alıyor, oluyor elinizde. Bu tek parçadır Eyfel Kulesi. Fakat bu e, monte edilmiş bir şeydir. Yani şu şekilde birbirine geçmeli şekilde tasarımdır. Ondan dolayı bunu parça parça bu şekilde basıp sonradan yerleştirip istediğiniz boyutta aslında uzatabiliyorsunuz. Bu parçanın yine beş gram olduğu için yaklaşık bir liraya bir parçası tekabül ediyor. on liraya gibi bir şey oluyor. Maliyet oluyor bunda.
Bir günde kendinizi bile klonlamanız mümkün.
Bunun ilk alışımı, işte makine ilk çıkış bekleyişimi böyle size anlatamam yani. Çok farklı bir duyguydu.
Ne kadar zamanda oldu?
Evim yaklaşık beş dakika taraması sürüyor. Akşamında makineye veriyorsunuz, sabaha da hazır oluyor. Bir günde kendinizi kullanabiliyorsunuz aslında. <laughs> Biraz daha küçük boyutlarda üç yüz elli liradan başlayarak beş yüz elli bin liraya kadar gelebiliyor fiyatı.
Fuar pazar gününe kadar sürecek.